Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepinize hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece N B A arenasında oynanacak olan Denver Nuggets, Oklahoma City Thunder, Indiana Pacers, Cleveland Cavaliers karşılaşmalarının yanı sıra Cumartesi günü Avrupa basketbolunda heyecan hız kesmeden devam ediyor. Güzel karşılaşmalar gündemimizde olacak. Şöyle bir baktığımızda bültenimize Fransa Ligi'nden Dijon, Limoges, İtalya Lega Basket A'dan Napoli Trento maçlarını ele alacağız. E, durur muyuz? Bir de futbol bültenine bakacağız. Futboldan da Trabzonspor Galatasaray maçı ile ilgili, derbi ile ilgili bir sürpriz tahminim olacak sizlere arkadaşlar. Dostlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni ve her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli benim için artık. Katılım ayrıcalıkları devam ediyor. Yılın artık sezonlarda son ayı Avrupa'da, özellikle Euroleague'de, işte FIBA Şampiyonlar Ligi'nde, pek çok lokal ligde son aya doğru gerilirken, dananın kuyruğunun koptuğu döneme gelirken tahminlerimizin de başarı oranının artacağını umuyorum. Videonun altındaki katıl butonundan üyelik paketlerini inceleyip uygun gördüğünüz üyeliği edinebilirsiniz diyorum. Çok da fazla böyle tanıtım, reklama girmek istemiyorum ama özellikle premium üyelerimiz en ayrıcalıklı üyelerimiz, bunu da belirteyim dostlar. Evet, gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim hemen. beş maçlık yoğun bir gündem önümüzde, yoğun bir bülten önümüzde. N B A maçlarına bakalım. Sizler videoyu izlediğinizde gündüz saatleri ise N B A tahminlerini atlayabilirsiniz tabii ki. Indiana Pacers Cleveland Cavaliers ile başlayalım. Ardından zaten diğer N B A maçımız ve sonrasında günün tahminlerine gireceğiz. iki buçukta Gainbridge Fieldhouse'da oynanacak bu mücadele. Seride Indiana sürprizlerle ilk iki maçı kazandı. iki sıfır önde durumda. Şimdi seri Indiana'nın ev sahipliğine taşınıyor. İlk iki maçta Cleveland Cavaliers'ın çok düşük yüzdelerle dış atış attığını söyleyelim. Mağlubiyetlerdeki aslında temel faktör, temel nokta bu Cleveland'ın düşük yüzdesiydi arkadaşlar. Indiana ise bu ekstra performansı, özellikle Turner'dan aldığı ekstra katkıyı ne kadar sürdürebilecek? Cleveland dinamizmiyle sezonun flash takımı olmuştu zaten. Normal sezonda konferansını zirvede tamamlamıştı. Bakalım bunu kırabilecek mi? Ben Cavaliers'ın söyleyecek bir sözü olduğunu düşünüyorum. Cleveland Cavaliers tarafındayım. Ki çok beğendiğim bir takım değildir normalde ama Indiana ile olan bu eşleşmede matchup'larda birebir anlamda daha üstün oldukları görüşündeyim. Seriyi de çevirebilirler, bunu da belirteyim. Bu karşılaşmada kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu iki bir elli üçlük oranı ile denenebilir dostlar.
Denver Nuggets, Oklahoma City Thunder. Ball Arena'da oynanacak bu mücadele öncesinde seride bir birlik eşitlik söz konusu. Denver Nuggets tecrübe faktörüyle ilk maçı çalmıştı. Seride servis kırarak ev sahibi avantajını ele almıştı. Ancak hala Oklahoma City Thunder serinin favorisi. Sezonun flash ekiplerinden bir diğeri Oklahoma. Cleveland'la birlikte bu sezon tozu dumana katan performanslar sergilediler. Bir takımın dominasyonunu çok sık izliyorduk N B A'de ama normal sezonda iki takımın birden dominasyonunu pek fazla izlememiştik. Bu sezon buna da şahitlik ettik biraz arkadaşlar. Fakat playoff'larda işte tecrübe faktörü ağır basıyor. Denver dar bir rotasyonla oynuyor. Bu tabi seri ilerledikçe yorgunluk anlamına gelecektir. Ama şu anda en azından biraz daha iyi durumdalar. Evlerinde handikapta kalabilecek potansiyelde olduklarını düşünüyorum. Artı yedi buçuk handikapla maç sonucu bir diyorum. Kazanırlarsa da şaşırmam, benim için sürpriz olmaz dostlar. N B A maçları ile ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Şimdi hızlıca günün tahminlerine geçelim. Günün tahminlerinde de üç güzel karşılaşma bizleri bekliyor. Önce gelin derbi ile ilgili sürpriz bir tahmin paylaşayım, onu aradan çıkartayım. Ardından gündemimize basketbol karşılaşmaları ile devam ederiz. Trabzonspor Galatasaray ile karşı karşıya geliyor. Saatlerimiz şöyle bir baktığımızda hemen sizlerin de ekranlarınıza yansıtmaya çalışıyorum. on dokuz sıfır sıfır gösterdiğinde başlayacak bu mücadele. Muhtemel kadroları ekranlarınıza yansıtmaya çalışıyorum. Evet, Trabzonspor'da kalede Uğurcan başlayacak gibi görünüyor. Sakatlığı vardı, durumu belirsizdi ama oynayabilecek durumda gibi. Okay ve Batagov tandemde, Mustafa solda, Malheiro sağda görev alacak gibi. Mendy Ozan ikilisi orta sahanın merkezinde. Zubkov, Sikan ve Visca'nın önünde Simon Banza gol arayacak ayak olacak. Galatasaray'da Fernando Muslera acaba son maçlarını mı oynuyor? Futbolu bırakacak mı? Davinson Sanchez Abdülkerim ikilisi son dönemde formda. Solda Eren ve sağ bek pozisyonunda ise Şallai. Çoğu takım sol bek bulamazken Galatasaray'ın sol beki var ama sağ bek bulamıyorlar. Lucas Torreira, Lemina ikilisinin önünde Yunus, Sara ve Barış Alper. İleri uçta ise Victor Osimhen görev alacak gibi. Galatasaray yine agresif baskıyla maça başlar ama Trabzonspor savunma arkasına sarkmaları da iyi yapabiliyor. Sürpriz bir Trabzon golüyle de maç başlayabilir diye düşünüyorum. Tesisin önünde Trabzonspor mutlaka atak oynayacaktır. Çok da kapanmayacaktır. Bu karşılaşmayla ilgili şöyle bir beklentim var. İlk yarı Trabzon önde kapatır. Maç beraberlikle bitebilir. birden sıfır önerim. on dört on oranıyla denene, on dört civarındaki oranıyla denenebilir dostlar. Şimdi geçelim günün basketbol karşılaşmalarına. Dijon Limoges maçı ile devam edelim. on dokuz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadelemiz. Fransa Ligi'nde iki takım da aslında eski günlerinden uzakta ama Limoges çok çok uzakta. Ya bir Euroleague takımıydı bir zamanlar Limoges. Şu anda yirmi sekiz maçta dokuz galibiyet. Ya lig biraz daha uzun olsa Limoges neredeyse bu formsuzluğu ile küme düşme adaylarından birisi olacak dostlar. Dijon ise şu anda play-in, playoff attığı için mücadele eder konumda.
Bakalım neler gösterecek zaman. Son üç maçlık bir sürece giriyoruz tabii ki Fransa Ligi'nde normal sezonda ve burada Dion'un kalan maçlardaki her galibiyeti onlar için önemli olacaktır. Limoges'da iddiasız konumda Dion'un ben evinde hata yapacağını sanmıyorum. Bu karşılaşmada Dion tarafında yer alacağım. Birden bir tercihi ilk yarıda öne geçip kazanmalarını beklemek bence gayet mantıklı görünüyor. Napoli Basket Trento ile karşı karşıya geliyor. Palo, Bra- Ba- Palo Barbuto'da. Sürçülisan ediyoruz zaman zaman, tabii ki affola. Oynanacak bu mücadele. Napoli çok güçlü bir takım kurdu ama uzun süre hiç galibiyet alamayıp İtalya Ligi'nde dibe demir atmışlardı. Sonrasında biraz kıpırdandılar. Birkaç maç kazanıp küme düşme hattından kurtuldular ki erken dönemde buradan üste çıktılar. Acaba playoff'u da yapabilecekler mi derken son haftalardaki performans düşüklükleriyle şimdi Napoli artık ligi son hafta öncesinde on dördüncü sırada ya da on üçüncü sırada noktalayacak gibi görünüyor ki bu da onların playoff yapamayacağı anlamına geliyor. Çok iyi bir kadroları var. Özellikle Kanadalı pek çok oyuncuları var. Kevin Pangos başta olmak üzere tecrübeli bir ekipler yüksek tempolu hücum ediyorlar. Diğer tarafta Trento Lig'in flash ekiplerinden, onlar da kazanıp Brescia'nın kaybetmesini bekleyecekler üçüncü olmak için ki üçüncülük demek Milano ile playoff'ta kaçınmak anlamına, eşleşmekten kaçınmak anlamına gelecek. O da gayet önemli bir nokta. Yüksek skorlu, yüksek tempolu bir maç bekliyorum açıkçası. İki takımın da hücumda tıkanmayacağını düşünüyorum. İki takımın da hücumda üretken bir görüntüde olacağını düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda yüz yetmiş iki buçuk bareminden üst tercihi denenebilir diyorum dostlar. Evet, güzel bir video oldu. N B A'siyle, günün tahminleriyle güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umut ediyorum ki şans faktörü de yanımızda olur ve umut ediyorum ki birlikte kazanca koşacağımız da bir video olur dostlar. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Tekrar kısaca hatırlatayım. Videomuz size fayda sağlıyorsa, içeriğimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok kıymetli, çok daha önemli benim için artık. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.